Yeni bir proje. Acaba ne?
Bitince görsünler. Ne dersin?
Olur.
Boş vaktini öyle değerlendir diyorum. Şey demiyorum.
Çardakla ilgili bir şey yapıyor Bahadır. Çardağı artık kullanılır hale getireceğiz. Yani şu anda oturmak için uygun ortam yok. Ortamı uygun hale getirme çabasına girdik. Yoruldun değil mi?
Bu ikisi öbür tarafa gitsin. Sen de mi hayatım?
Metre bende.
Kalemi ne yaptık?
Kerata ceviz vermeye durmuş daha kendini sağlama almadan. Önce bir sen tutun, ağaç ol.
Yerden birden kesmek lazım.
Bunu iyice buraya alayım mı? Yaklaştırayım mı?
Al Masayı tutalım. Dur bakayım kaldırabileceğim mi?
Dur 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 dur. Zorlama. Bırak. Niye zorluyorsun? Biraz.
Çevirelim, çırpalım şurada. Bu tarafa doğru çevirelim.
Sıfır mı yapayım?
Aha.
Otur. Korkma, otur, korkma.
İşte bu. İşte dediğim şey bu.
Kaçak.
Evet.
Güzel oldu mu?
Gayet güzel. Bak bak hiç.
Tabii canım hiç.
Hiç hiç hiç. Bugün burayı bir düzenleyelim.
Tamam.
Örtüsünü serelim.
Tamam. Şu görevleri vidalamamız lazım.
Ondan sonra aha.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Oturma mesafesi de iyi.
Aslında sıfırlayabiliriz bile ayakları ha istersen.
Nasıl?
Yani biraz daha alçak bile olabilir.
Bence iyidir ya.
Hiç oynamıyor bile.
Oynamaz hayatım. Taş gibi yaptık ya.
Vallahi. <laughs> İşte Allah. Şu derenin içini temizleyeceğim kesin.
Şey de yapsak mı? Küçük tabureler ayak uzatmak için.
Ha, ne güzel düşündün öyle.
He?
Ama bunlar ağır olur tabure için.
Öbürlerinden.
Ha?
Öbürlerinden. Bir tane bizim orada açılı kapanır taburemiz var. Çamurda.
Hmm, evet, doğru. Evet.
Burada oturacaksın, kitap okuyacaksın.
Tabii canım.
Hatta bak, hatta ne yapacağım biliyor musun? Heh.
Hah, evet.
Şöyle uza, sırtını buraya verip ayağını oraya uzat.
Ay çok rahat oldu. Bunu sıfır yanaştırmayalım.
Tamam.
Yaslanma mesafesi kalsın biraz.
Tamam.
Ay çok güzel oldu. Haydi bakalım kahvaltıya.
Evet.
Hak ettin.
Hak ettik mi?
Ha, bu neymiş? Burada kirli bir şey varmış.
Zımparalayayım hemen.
Ama şey olmaz mı? Kötü olmaz mı?
Yok, yüzey alacağım sadece.
Hmm, orada
Sen onları boyarsın. Boyayacak mısın?
Birinciyi bitirdikten sonra ikinci çok daha hızlı ilerliyor ve daha pratik düşünerek yapıyoruz. Bu kez boyasını önce yapacağız. Ondan sonra monte edeceğiz. Bütün parçalar hazır. Şimdi Bahadır zımparasını da attıktan sonra ben boyama işlemine geçeceğim. Bu tahtalar acayip çivili böyle. Bunlardan şu koca koca çivileri çıkardık. Bazı yerlerde çıkmıyor bile çiviler. Daha pratik oldu değil mi bu sefer?
Ne?
Daha hızlı oldu bu kez.
Kesin hızlı oldu.
Evet. Yani seri üretime geçsek bayağı bir
Kesin. Kaç tane otuz lazım? Bir hesapla bakalım.
iki, dört, sekiz tane.
Kaç tane var?
sekiz tane var.
Kaç?
sekiz. Yaş tahtaya basmazsın sen. Beni yokluyor. Acaba biliyor muyum, bilmiyor muyum? Neyse ben bahçeden bak bir şeyler göstereceğim. Hani diyorum ya hava iki gündür çok sıcak diye. Barbunyalar hemen hemen başını kaldırdı. Yani bir de bunların çapası bak bekliyor. Yalnız bakın son iki sırada henüz çıkmadı. Ha niye? Ay ben de var ya bir alemim. Diyorum ki o taraf biraz daha nemli, dereye yakın olduğu için çıkmadı diyecektim ki sonradan aklıma geldi. Onları bir ya da iki gün sonra ekmiştim. Tabii onun için bunlar erken çıktı. Ama fasulyelerin hepsini aynı gün ekmiştim. Bak şuradakiler henüz çıkmadı ama toprağı çatlattığına göre onlar da geliyor. Şimdi bunların eğer aralarındaki boşluğu bilir kişim Nurcan'ım yeterli görmezse diyecek ki aralara aşılama yap. Aşılama dediği de işte aralara yeniden tohum koymak. Yaparım. Eğer öyle derse yaparım. Bu sabah gene dört sıra çapa yaptım. Erken kalktım. Altı buçuk gibi kalktım. O serinlikte iyi oluyor. Biberlerin çapası tamamen bitti. Domatesler işte iki sıra yapmışım, bakıyorum. Dört sıra domates, iki sıra salatalık. Orada daha çapa bekliyor. Onlar bittikten sonra buradakilere geçeceğim. Zaman yetmiyor çünkü e, bunlar da yüzünü gösterdi ya şimdi. E, bu durumda bak bunların da tamam Bahadır telleri geldi. İplerini asmam gerekiyor. Artık ipe sarılacak bunlar.
Şu gül diğerleri kadar hani böyle süslü püslü alımlı değil gibi ama ne kadar neşeli bir gül. Bakın orada hani mesela farklı renklerde, çok güzel renklerde güller var. Onlar biraz böyle güzelliğinin farkında olup kasım kasım kasılan insanlar var ya, onlar gibidir. Ama bu gül gerçekten tam anlamıyla neşeli gül. Ha, bu arada neyi göstereyim? Bahadır buranın sorununu çözdü. Burayı biz artık üzerine bir saç kestirdi ve baca çekmiyordu ya. Bir boruyu, evet, böyle dirsekli bir boru şekline getirdi Bahadır bunu. İşte böyle çekiyor artık. Ve güzel de çekiyor.
Çok yaşa.
Ay, sen süpürdün tozu bana. Hapşırdı. Tamam.
Hadi. Burası sana teslim.
Tamam.
Ha.
Ha.
Oh.
Sen üstünü değiştirecek misin? Ben bunu boyayayım, gidelim kahve içelim. Sonra e, bu kurusun o arada.
Bitir, bitirmeyip mi gidelim? Öyle mi?
Hı hı.
İyi, tamam. Koza içer misin? Vereyim mi?
Yok hayatım.
Sonra.
Üstünü değiştir.
Yardım edeyim mi?
Yok yok etme. Git üstünü değiştir.
Dur çevireyim.
Hayatım terli kalma.
Ben şu askıdakini alayım. Yeşil var ya.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şuraya.
Evet. Bu bizim ayağımız. Bu yere basacak olan yere. Böylece o sallantıyı engellemiş oluyoruz. Sonra bu ayakları da aha böyle bir yuvaya kısıyoruz. Tamam. Tamamdır. Son iki yanlar.
Bitti ki nereye? Ha doğru.
<laughs>
Bu uzun ama çok uzun. Neyse. Birazcık o zaman fazla.
Ve son bir vida.
Gitti oldu geri. Ver ver tamam ver ver.
<laughs> Kallavi bir şey oldu. Hoppa. He. He. Önceden boyamamız daha iyi oldu.
Aynen.
Evet.
Dur bakayım alabileceğim mi?
Hiç. Yok canım, hayır, üstüne leke olur. Hiçbir şekilde oynamıyor. Helal bize. Evet, sedirler yerini buldu. Yere oturmak isteyen için de yer bulacağız. Tamam, ben süpüreyim.
Tam yetti be.
Tam mı yetti yoksa böylesine koysak da iki tane mi koysak? Terlikle girilmeyecek çünkü artık buraya.
Öyle mi?
Tabii.
Var mı başka?
Var var. Kampta ne kullanıyorduk? Bir tut bakayım kendine doğru.
O zaman.
Evet. Aynen öyle. Böyle olacak, evet.
Heh. Terliğinle bu tarafa geç.
Tamam.
Basmadan.
Böyle olacak değil mi?
Evet.
O zaman bir tane daha getireceğiz.
Hı hı.
O nerede?
Vallahi römorkun içinde. Oh. Çok rahat vallahi. Özellikle de şöyle sırtını koyduğunda hele geriye ya da böyle dereye bakıyorsun.
Ayağımı uzattım da.
Çok güzel oldu. Yasemin'i bir çağırayım. Evet, nasıl buldunuz şark köşemizi? Yatmak istediğimiz zaman ister yere yatacağız. Tabi buraya ben minder falan da getireceğim. İster şu iki sediri birleştirip şu anda otuz beş santim bir her biri. Birleştirdiğim zaman yetmiş santim o sere serpe yat.
Yalnız mı?
Evet, son dokunuşlarla daha da güzel oldu. Bu minder bak nereye olacak nereye olacak diyorduk yıllardır. Yani daha tabii ya çocuklar ilkokuldaydı, şimdi bak koca adam oldular. O zaman Bahadır bunu almıştı ve hiçbir yerlere uymuyordu. Ama buraya ne kadar güzel uydu. Güzel bir oturma alanı, özellikle sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde. Akşam bir de ışıklandırması var. Evet, verimli bir gün, değil mi?
Çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel, verimli bir gün oldu. Bizim içimize sindi. En önemlisi yani bir ürün ortaya çıkardığın zaman, bir de sadece bunlar değil. Yani bunları yaparken yeni fikirler oluştu. Şey, e, senin te- çalışma tezgahların da çok güzel oldu.
Evet, burada iki tane artanlarla tezgah yaptık. Daha doğrusu bu masalar vardı da onların üstünü tezgah haline getirdik. Çok kullanışlı oldu. Bahçeye Bahadır'ın geldiği belli oluyor değil mi? Ha, şu çiçeklerimizi de göstereyim. Ezan çiçeği deniyor bunlara. Bir kere tohumunu attınız mı oh, artık her yıl çıkıyor. Hasan fıskiyeleri açtığı zaman burada bir görsel şölen oluşuyor.
Nasıl kaçtı?
<laughs> Ne güzel işte, koyunlar serinliyor. Oh ya, gönül rahatlığıyla artık bu bölgeye girebiliyorum. Gerçekten iyi toparladık burayı. Yani en büyük iş buydu. Benim gözümde büyüyen iş buydu. Hayatım, bu eşeği de buraya alalım.
Şey alalım. Bu kumu burada dağıtalım ya da
Yani o dağılır kendiliğinden herhalde.
ot çıkmasın. He?
Bu kendiliğinden dağılır artık.
Hı. Bir alan açıldı sanki burada, değil mi?
Tabii canım. Yani şimdi elmalar olduğunda elma toplamak için
Evet.
çok rahat hareket edebileceğiz.
Gerçekten öyle.
Şimdilik hani yağmur görünmediği için daha kullanacağız ya. Üstlerini örtmüyoruz. Bu naylonlar onun üstlerini örtme naylonları. Aynı şekilde bunlar da önce bunları alta koyuyoruz. Üste sağlam bir naylon koyuyoruz ki hem nemden hem yağmurdan etkilenmesin. Oh be, güzel oldu şuralar valla. Biraz derlendi, toplandı. Bak o mavileri de oraya ta ne zamandır diyordum. O da iyi oldu. Evet, oğlumuz geldi, gitti. Şimdi
Biz işe koyulalım.
evet. Aslında tok karnına çalışmak da ne kadar <laughs> zor.
Ama serinde çalışmak.
O da yesin diye. Evet, evet, hava bak serinledi. Hava iki üç gündür çok sıcak. Ay bura çok güzel oldu. Yasemin de çok beğendi. Metre de aldın mı yanına hayatım? Ha. Sivri var yalnız ha. Bak çıkmış orada fasulyeler, gördün mü?
Evet.
Dip kısmını ölç hayatım, dip. Tabure nerede? Tabureni getireyim ben.
Yok, gerek yok.
Hı.
Bir metre.
Aşağı yukarı. Hı.
Do- doksan beş.
Ay.
Bir metre. Olur böyle şey. Olur.
Şu olabilir.
Olur. Heyecan yok. Heyecan yok. O olmaz.
O uzun. O bir otuz beş falan.
Yani.
Tamam, zaten onun tırtıklı kısmı var.
Ben hemen direkt.
Tamam. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bu fasulyeler için hazırladığımız yerlere son rötuşlarını yapıyoruz. Sonra da buraya sırıklar. Bahadır, bu fasulyelere de yapacak mıyız?
Sırık mı?
Hı hı.
İstiyorsan.
Yani
He?
bakayım bir. Yani ya sırık koyacağım bunlara ya da
Kaç sıra?
altı sıra. Ama kısa kısa sıralar.
İyi yapalım yapalım. He?
Kısa sıralarımız, çok uzun değil. Ya yetişilemiyor. Bak bunların da çapası geldi. Bunların da ipleri asılması gerekiyor. Yani bir yandan oradaki çapayı bak bitiremedim. Destek lazım, destek. Daha ot biçeceğim. Kaç gündür ot biçeceğim diyorum. Olmadı. Olmuyor. Gerçekten. Şimdi işleri sıralarken şunu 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 yaparız diyoruz. Ama sonra iş yapmaya başladığınızda zaman sizin planladığınız gibi akmıyor.
Ne?
Evet, onun için de yani beklediğimiz hızda olmuyor her şey. Bu arada en büyük kazançlardan biri şu ızgara oldu. Bahadır bunu halletti. Gerçekten çok işe yaradı. Bak ilk buranın ürününü de oğlumuz yedi. Ha, güzel temizlemişsin sen bunun üstünü.
Evet evet şeyle çok güzel çıkıyor.
Ne?
Tertemiz oluyor. Maşanın şeyiyle yaptım ama ben oraya şey alacağım.
Spatula.
Spatula alacağım ha.
Tamam.